Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ismini bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Ben daha önce bir iki kez oynadım şöyle. Birkaç tane arabam var. Bir tane bu var. Bir tane ilk başta bunu veriyorum. Bu ilk videom. Şöyle şununla yarışalım. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Sorun olmuyor. Ben kırmızı tercih ediyorum. Arkadaşlar Brawl Stars videosu da gelecek. Buna eğer bir like gelirse hemen şöyle moda girelim. Ses açık değilse sesini açalım. Konuş, drift yaparken pek konuşamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada multiplayer oynanıyor. Car Parking videosu gelecek ama ben Car Parking'i bulamıyorum. Aranızda bilen varsa ne olur bir aşağı bir ismini yazsın ya. Şöyle ince dokunuş yapacaktım. Bu arada sesi çok geliyor olabilir, kusura bakmayın. Oh. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz saniyem kaldı. Şöyle ince bir kurtuluştan sonra ve şöyle bitiriyorum. Garaj diyelim. Bu arada oyunun sesi fazla. Onu fark ettim. Ve biraz kısacağım. Paramız yirmi bir bin olmuş. Bir de serbest modda oynayalım. Free. Sür diyelim.
Biraz sesini açacağım. Burada benim şimdi dönmem lazım. Şimdi şuradan ayar yapacağım. Bu zaten sonundaymış. Güzel. Şöyle kendimizi ayarlayalım. Şu direğe çarptık mı zaten direktman sıfırlıyor. Bakın doksan dokuz. Şöyle direktman arkadaşlar başınız <laughs> dönebilir. Yok, bakmayın. Şöyle direktman hop. Arkadaşlar o büyük aracı alacağım. Böyle traktör gibi olanı. Yani şu devden bahsediyordum. Bunu ben mor renkte kullanacağım. Mor rengi seviyorum ben. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir like gelirse Brawl Stars videosu gelecek. Haberiniz olsun. Ben I D'mi şeyin altına bırakırım arkadaşlar. Videonun yorum kısmına bırakırım. Oradan isteyen istek atabilir. Bu arada kulübüm de var. Yani benim kulübüm olmasa da bir benim sınıf arkadaşımın kulübü. Sınıf arkadaşlarım yani. İsterseniz siz de oraya gelebilirsiniz. Ben oraya I D'mi bir de kulübün ismini bırakırım. Bu arada benim kendi e, hesabım değil, benim kendi hesabım çalındı arkadaşlar. Ne mutlu ki bana. Arkadaşlar yedi bin kupalık bir hesaba Haybe'den gitti. Yani benim aynı apartmanda oturduğum arkadaşım çaldı. Hiç kimseye güvenmeyeceksiniz bu dünyada arkadaşlar. Hani diyorlar ya, babana bile güvenmeyeceksin bu devirde falan. Aynen öyle arkadaşlar. Bu devirde hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Arkadaşlar çok sevdik, çok kırdılar be. <laughs> Ben başka bir şey demiyorum yani. Çok sevdik, çok kırdılar.
Ben bunu diyorum. Ama başka da sözüm yok. Çok sevdik, çok kırdılar. Bu arada benim ismim Ali Arhan. Soyadım Çil. Niye bunu açıklama ihtiyacı duyuyorsam. Aa, burası boşmuş. Arkadaşlar bu araba dört çeker olduğu için dört tekerleği de dönüyor. Ama o daha demin kullandığımız eski bine benzeyen araba. Neyse, ilk videomda küfür edermiş gibi oldum ama S iki bin. Ondan sonra işte o arabanın böyle yan şöyle sıfır çizince şu arka tekerleği bir boşta kalıyordu, böyle bir dönmüyordu. Hiç dönmüyordu. Oyunun bir hatası mı artık? Arkadaşlar o hesabımda çok emeğim vardı. Yani o neyse, konu nereden nereye atladım ben ya. Arkadaşlar videolar hep on dakika, yirmi dakika, hep öyle olacak. Yani uzun olursa ben biterim. Size söyleyeyim. Böyle boş boş geziyoruz. Böyle da da da. Bu arkadaşlar oyunun isterseniz linkini aşağı bırakabilirim. Yani verebilirim. İsterseniz. Şöyle şurada bir el freni çekelim. Hop. Şu an videomuz yedi dakika, üç dakika daha birlikteyiz. Bir de B M W'mizi gösterelim. B M W. Arkadaşlar bu arada şu aracı alacağım ben. İlerleyen video. Aa, ben bunu almışım, hiç oynamamışım. Bununla da bir yapalım. Ben bunu o, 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 almış mıyım ben bunu ya? Supra arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Video on beş dakika uzadı. Arkadaşlar on beş dakika uzadı da benim pil on beşe düştü. Hop uçtuk.
Arkadaşlar buradan car parkingçilere selam. Bu arada benim TikTok'um da var arkadaşlar. İsteyenler takip edebilir. Bırakırım oraya şeyini, ismini. Bırakıyorum diyorum ama hiç bırakmıyorum. Bütün YouTube'a başlayanlar hep öyle diyor. Bırakacağım diyor. Bırakmıyor. Hep öyle bak. Diyoruz ki bırakacağım diyoruz. İ D M'i ben bırakana, bırakana kadar benim zaten beynimde üç tane hücre vardır. Onlar da gidecek.
Kaçak çay.
Kaçak çay, kaçak kaçak çay. Buradan car parkingçilere selam. Bakın arkadaşlar, şu arka tekerleğe bakar mısınız? <laughs> Bakın. Oyunun bir hatası mı? Hatası mı? Şöyle yanlayalım. Arkadaşlar şu direksiyon kabiliyetini sıfıra düşürüyorum. Yarım saatte dönüyor. Allah'ım. Bu ne? Şöyle biraz arttırıyorum. Böyle drift yapan da ne bileyim ya. Ona rağmen döndürtmeye başarıyorum arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar bu arada böyle oynamak çok zor. Şöyle de oldu mu? Çok şey oluyor. Evet arkadaşlar, videom burada bitiyor. Bir dahaki video Brawl Stars videosu gelecek, haberiniz olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Şurada bir sıfır çizeyim. Haydi görüşürüz.